Abi iki kardeş aynı takımda olmaz.
Ama dur dur Ahmet.
Olmaz. Boş abi.
Eren oynamaz.
Bak burada demir var. Bir kardeş elma
Emin orada adam.
Hadi başla Engin.
Köprü oynayın bir olmaz.
Başla başla.
Hadi yer seçin, yer seçin.
Ben başlayabilir miyim?
Evet, bir dakika dur. Gel buraya gel, buraya gel.
Engin sen bizdensin Engin.
Beyler.
Hayır hayır. Eren sizde, Eren sizde.
Abla
2, 4. Eren nerede?
Eren onlarda.
Beyler şimdi voleybolu kuralına göre oynayacağız. Gölgeler vardır.
Ya zaten başlat lan.
Eren niye gelmedi ya?
Eren geliyor, geliyor. Hadi.
Bırakın abi. Bırak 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 abi.
Gol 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 gol.
Ey.
Hayır ver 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 ver.
Manyak mısınız lan?
Ver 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 ver.
Oğlum kime çarptı lan?
Hayır bak.
Ay aa.
Tam ayağının
Biz abi bak şuradan başla.
Abi iki çekelim bak.
Say abi say say say.
İki çek abi.
Say say say.
Yok çizgi çek direkt çek ya. Musa çek çizgiyi baba.
Bu tarafta bak içinde değil bu.
Baba çek çizgiyi şöyle ya.
Bak tam solunda.
Tamam çek sen de.
Yani eve bir neve xek turnuva ediliz ha Ahmet aç para değil. Tabii.
Ha, 1-0 ver.
Abi Eren burayı bilmiyor bu arada ya.
Ver abi.
Bilmiyor ki burayı adam.
Biliyor, biliyor. Araba şimdi yanaşıyor ya.
Burayı nereden biliyor? Bilmiyor abi.
Salak değil ya.
Hiç gelmedi buraya.
Tamam salak.
Oraya da çizdin mi?
Abi abi bir var Abdullah.
Ahmet ben ortaya atacağım yukarı.
Abdullah. Hadi Eren o bir var lan.
Ay yine git.
İşte.
Çıktı dışarıdan.
Çıkmadı ya.
2-0.
Abdullah Eren o bir var.
Hani böyle değil, böyle.
Bırak bırak bir var.
Abi çıktı abi.
Aa 4-4.
Abi fazla uzağa gitme biraz frene gel. Zaten asansör
Kaç kaç?
2-0.
o topu kontrol ediyor.
Arkadaş fazla şey yapmadı.
Üçüncü bilerek yaptım bu arada.
Bilerek Şunu oyna hadi ya.
Tamam. Ben basıyorum basıyorum.
Kaç kaç?
Sen geç arkaya.
Kaç kaç?
Kaldır.
Tekte yapmayın.
Oh!
Engin! Çok kolay bir sayıydı.
Beyler.
Abi fırsat değil o bir kaldır.
5-2 yeniyoruz.
Daviye mi ya?
Bey dinleyin.
5-2 yeniyoruz.
Direkt vurmayın ona Engin topa.
Heh kaldır.
Yumuşatın, üç hakkımız var zaten.
Hadi kardeşim hadi Engin.
Kullanalım.
Engin
Tabii.
Ben pasörüm.
Engin ya me Engin.
Nasıl oğlum? Sayı aldık.
Tabii.
Pardon pardon tamam pardon.
Engin televizyonun önünde çek.
Kaç kaç?
2-1.
2-2 ha.
Televizyon?
Kim 2?
2-1 yeniyorum.
Kim 2? Sen atmadık mı şimdi?
3-2 o zaman.
Abi 0-0 Eren geldi 0-0.
Yumuşat. Bir daha Eren Engin.
Ya.
Ben de.
Araştırma bunlar.
Tamam bizde. Bravo güzel.
Eren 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 Eren.
Aynen öyle beyler.
Hayır tamam
Engin sana attığında sen bana at.
Biliyorum biliyorum kaldıracaksınız abi.
Bir kişi arkada dursun sen alıyorsun. Aynen.
1-0 mı bizim?
Kalesine geç.
Beyler yeni başlayalım ya.
0-0 hadi.
Yeni başlayalım.
Hadi Eren zaten tek bir şey söyleyeceğim.
Bekle Eren sen orada dur.
Siz kaybettiniz. Eren buraya gel.
Hadi.
Eren buraya gel.
Engin ne yaptın?
Nasıl çıktı? Nasıl çıktı?
Tamam çıkmadı girdi.
Girdi girdi tamam girdi.
Vay.
Beyler.
Niye böyle oldu ya?
Ver topu. Topu ver topu.
Sert atacağım yok sert atacağım.
Yo ikiniz orada durun, üçümüz buradayız.
Sert atacağım sert atacağım.
Beyler hareket orada.
Engin böyle
Gölgemi koru.
Ortaya gelin.
Gölgemi koru.
Can çıkarsa bırakın ha. Kaldır.
Sakin yumuşat. Vurma hadi la direkt.
Dur.
Öyle vurma.
Kaldır.
Allah direkt vurmana gerek yok.
1-0.
Yumuşat.
Bir video çeksin ya.
Yerde pas at.
Oğlum zaten direkt vurmadım ki.
Kaldır kaldır Abdullah oraya.
2-0 2.
Abdullah yukarı kaldır.
Sakin sen de. Yumuşat.
Ha.
Güzel böyle. Sen de.
Ha. Ha. Yukarı yukarı.
Olmaz, güzel Harika.
Abi böyle olmaz bak. Harika.
Böyle böyle böyle.
Güzel oyna hadi.
Ya bırak bir daha keyif alalım. Onlar lastiğe vursun böyle voleybol oynamaz. Bırak.
Bırak.
Çıktı. Dışarıda.
Yemin ederim içeride.
Dışarıda dışarıda. Nereye çarptı abi?
Abi burada. Çizgi var. Çizgi var.
Çizgi sever oraya. Çizgi sever doğrudur.
İçeride bak.
Çizgi ise onlarda. Tamamen çıkması lazım. Voleybol böyle değil.
Hadi gel. Bırak.
Yumuşat yavaş. Çabuk vur.
Ha yavaş yavaş.
Ters elime geldi. Ters elime geldi.
Oğlum
5 oldu ha.
Oğlum sol elle vurmam gerekiyor.
Abi böyle olmaz bak hadi güzel oyna.
Musa'ya bir 8-0 travması daha yaşamak istiyorum.
Hadi 4-0 hadi.
5-0 5-0.
Kaldır.
Tamam 5 olsun bir şey olmaz.
Ha böyle.
Çok güzel.
Ama dedim hop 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 hop.
Yapamazsın, temas yapamazsın. Canım benim.
Revan çıkar
Sağda duracaksın.
Bak, canım şöyle yapacaksın. Sen adamın eline vurdun.
O bana da çarptı ama.
Ben geçir hadi.
Anlaş.
He.
Ne yapıyorsun?
Ahmet. Futbol oynuyor.
Engin bileyim. Oyun be oyun. Paslanmışlar.
Ben de ortaya atıyorum ha.
Ya sen söyledin niye Engin söylüyor?
Tamam bir şey olmaz. Güzel süper.
Ver, ver atalım. 5-2.
Ablam tam orada dur.
5-2 ver.
5-2 ver bize.
Eren oyunu takip et Eren. Emin.
Hop. Havada.
Bizim.
Ya be ya be.
Ame ame.
Musa
Ame ame ame.
Geldi.
Allah Allah.
Ame.
Oğlum aşağıdan geldi görmediniz yani.
Oğlum kim oynadı be?
Abi şeyi bozmayın. Haydi birader. Haydi
Eren Eren.
Şeyi bozmayın abi oynayın.
Kaldır.
Artık ya.
Yemin ederim.
Ver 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 ver.
Ver ver ver.
Ver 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 ver.
5-3 5-3 5-3.
Bileğe temas var.
5-3.
6-4. 6-4 oldu şu an. Yok.
Emin.
O sayı senin değil, o bizimdi. Yumuşak yumuşak sakin. Bir daha Musa vur.
Bırak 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 bırak.
Ya kadın
Aman aman 5 5 Sayman.
İlk defa vurabilir. 7-4. 7-4 7-4 oyna. Sakin yumuşattım. Bir daha vur.
Vurun lan vurun lan. Yine çarpı kukuruma şu ne yapayım?
Hatta öyle
Ya neyse ki rakip çok basit.
Abi ne Ya vurun ya.
Biraz gel Engin, biraz oraya gel.
Abi topu çıkarmışsın ya.
Bırak Musa sen de. Yumuşat. Vur. Vur.
Bak sen vur.
Sen kendine güven.
Ya iyi bak.
Abi ben buraya geçeyim.
Bir şey söyleyeceğim.
Biri bana yumuşatsın ben vurayım ya.
Birden beter olur ya.
9-4 ha. Ben vuracağım. Sen yumuşatabilir misin bana? Engin ha şurada. Tam orada dur.
9-4 ha.
Abi bak. Top gene kaldı.
Yok
Hadi.
Tamam yeter.
Bari biraz cesaret
Tamam, vereceğim.
Abi ne?
Bırak amına bu yukarı yukarı. Tek zırhı da var.
Ya abi, ekip oyunu yok, ekip oyunu yok. Abi direkt vurmayın.
Çeker misin?
Bak bak.
Tamam.
Geliyor beyler, sakin. Manşet kullanın, sıkıntı yok.
Amca patlar o ha.
Sakin, sakin.
Problem bu güzel de tabii.
Sakin, yumuşat, manşet yumuşat. Bak. Sakin, sakin. Sakin.
Bravo! 10'a 4, 10'a 4, 6 fark.
Beyler istiyorsanız arkada savunma yapamıyorsanız ben geçeyim arkaya. Savunma yapabiliyorsanız, yapamıyorsanız. Atlayıp geliyor.
10'a 4 ha.
Ee, ona da.
Abi Musa çok sert ya.
Gel, gel.
Sakin ol. Sakin.
Kaldır.
Vur. Güzel.
Bravo.
Abi. Ben de, ben de, ben de.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Çok güzel atladı bak, çıkaramadım.
Abla, böyle karşılayabilirsin.
Beyler, toplarım.
Yine Ahmet, tamam.
11-5. 11-5. Hadi Ahmet, çabuk yerinize geçin.
11'e 4, 11'e 5 hatta.
Kaçta bitiyor?
Sakin, biriniz konuşun, konuşun aranızda.
Doğru gelme.
Güzel.
Tamam, tamam, tamam.
Dışarıda, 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 dışarıda.
12'ye 5.
Zaten dışarıda olmasa da bizde fileye temas var.
12'ye 5.
Sakin, sakin. Oğlum sakin olun, sakin. Sakin olun.
Arkaya. Bravo.
Sakin. Yerine geç, sakin.
Çok iyi.
Sakin.
Ha, süper.
Harika. Ver. 11-6.
Süper.
Geriye istiyorlar usta.
Bak. Onları takmayın.
11-6. Ben sayıyorum.
Bırak, bırak.
Aha, içeride.
13-6. Bırak, bırak. Sen böyle, böyle, böyle açılış yap.
12-6 beyler, ben sayıyorum size. Ben de, ben de.
Gel buraya.
Sakin.
Evet.
Geç.
Oraya Mahmutcan.
Tamam, bize. Kim atıyor? Kim atacak?
Güzel adam. Sen atmaya gerek yok.
13'e 7.
Havada kal tabii. Bak, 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 şöyle.
Sen açmaktan bir vakit kaybı yapıyorsun.
Lan 14'e 7.
14'e
Sakin.
Hazır. Heh.
Bir daha. Güzel.
Hazır.
Dışarıdaydı oğlum, atmana gerek yok onu.
Dışarıdaydı Abdurrahman.
Oğlum 2 metre adam var bizde lan.
Öne geç, öne geç.
Bırak, bırak, bırak.
Sen de sakin. Kaldır bana kaldır be.
Tamam, güzel. Dokundu.
Gel.
Dokundu, dokundu.
14'e 8.
15, 15.
Ha. Dokunması var içeride ya. Bak bir boş böyle açılır.
15'e hazır ol. Hazır ol.
Tamam, temas yok.
Bizde, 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 bizde.
Temas yok.
Var, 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 var,
Bizde, bizde. Bizde kardeşim. Kardeşim hayır.
Böyle kalk, böyle açılır. Çarpıştı.
Ben
Mahmutcan ver.
16'ya 8.
Mahmutcan bak adam burada.
Bir kere 14'e 8. Nasıl 16'ya
16'ya 8. Bizde Ahmet.
Abi ya ne
Bak. Tamam kardeşim. 16'ya 8.
Deci ver, deci ver, deci ver, deci ver. Biraz var. Dere var bir adım öne. Bir adım öne, bir adım öne. Bir adım öne. Bana bir adım öne.
Benim heyecanlı senin ha.
Hayır ya lanet olsun.
Ne? Tamam benim şeyimi deneme.
Süper.
Süper. Ver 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 ver.
Ver ver Ahmet.
Ver ver sabahtan beri Ne oldu?
Ha, bravo.
Yok zaten gerek de yok. Fileye yerledim. Fileye şöyle temas etsen.
Kaç kaç. Kaç kaç.
Kesinlikle fileye değmek yok.
15'e 9.
Fileye değmek yok.
Kimin?
Onlarda 15-9 onlar önde.
Emin.
Ver.
Kal kal.
Gereksiz.
Hangi bu tarafa geç.
17'ye 9.
16.
Bana bana.
Ben sayıyorum.
Bana bana.
İstiyorsanız.
Kaldır.
Sakin sakin. Abla direkt vurma. Abla sakin ol. Sakin bırak bende. Vurun biriniz. Güzel.
Süper. O bırak.
Sakin ol sakin ol.
Bırak.
Ben de dışarıda.
Ne dışarıda? Ne dışarıda?
Açın sat. Ya daha ne olsun? Hadi hadi.
Ne dışarıda?
16'ya 10.
İba böyle uçuyor.
16 10.
Vur İbo.
Ben de. Harika.
Süper bir daha vur. Ha.
Tamam bırak. Ver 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 ver.
Ya Mahmut.
Ver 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 ver. Musa'cım. Musa al canım. 10. 16.
Biraz önde sen.
Bırak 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 bırak.
İçeride.
Süper. Oğlum çizgiyi yamuk çekmişsin. Lan içeride
Kardeşim bırak bu ayakları ya. Bırak
Sen çizgiyi çok yamuk çekmişsin. Bırak. Amına koyayım.
Bırak.
Ey ver.
Sen tarih yazarsın sen ha.
18-10. Biraz geride kal Abdullah, geride kal. Ama sen de geride kal.
Bana bana de. Hareketi bırak.
Tamam bırak. Topu al, al, al. Gitmesin, al, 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 al. 18-11.
Kardeşim, sizin orada bir İbo var, ona dikkat edin ha. Biz de burada hiç olmamış kadar mermiyi yersiniz ha.
18-11.
Ya biraz atışalım ya, zevkli oluyor. Oyna!
Ver. 18-12.
Eren, tabii Eren.
Maç güzel.
Sen ne topluyorsun Eren? Mata mı topluyorsun?
Güzel. Biraz daha Ahmet burada kal.
Sayın, sayın, sayın. Abi sen. İçeride lan. Bizim, bizim, abartmayın. Abartmayın.
Beyler zaten oranın hepsi direkte kalıyor. 18-13.
Hadi konuş.
Ben de. Süper. Geç arkaya, geç arkaya, geç arkaya.
Çok iyi.
Biliyordum böyle yapacağını.
Ya işte sen busun ya.
Anladım böyle.
Ben vardım ki zaten. Biliyorsan yukarı kaldık. Hadi. 19-13.
19-13.
Fileye değme, fileye değme. Abdullah, filene kal. Bırak, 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 bırak.
Sakin. Yumuşat sakince.
Bu mu lan bırak? Şöyle kaldık.
Ya bak oraya at, oraya. Sen olmasan biz ne yapacağız?
20-13.
4 sayı kaldı. İyi ki rakip.
Hadi, hadi. Yeter kaldı. Biraz hareketlenin, ne oldu? Ahmet. Hadi o, durma lan, soğutma oyunu.
Fatih Terim taktiği.
Tamam, ne yapıyorsun lan?
İbo, sen olmasan biz ne yapacağız ya?
Ya Ahmet gibi şöyle adam adam.
Yok, yine çok alacak. Hayır, hayır. Ben büyük sahaya alıştım. Vallahi.
Ya bırak Allah aşkına ya kardeşim, sen ne anlatıyorsun ya? Ya bu avukatların hepsi yalancı ya.
Oğlum biz her Geçen ay turnuva yaptık.
avukatların hepsi manipülatör. Sen ayağını buraya nasıl takıldın?
Evet. Beyler bu saat.
Atıyor abi, bize karışmayın. Atıyor, buna karışmayın. Bırak, bırak, bırak.
Bırak dışarıda. Onu hemen.
Oğlum insan gibi atma.
21-14.
Ha, 24'te bitiyor değil mi?
21-14 lan.
Telefon hangi bu lan? Tabii nerede şimdi?
Nerede?
25'te bitiyor.
Bitiş olursa mesela set 15'te biter.
Hadi oynuyoruz.
Yani 25 25.
21-14.
Emin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, adamımız yok.
Geliyorum, dur siz oynayın.
Kardeş, senin adam gelene kadar.
Video çekiyor.
Orada bu Fatih Terim taktiğidir ya.
Video çekiyormuş. El sallayın, el sallayın.
Bu şartlar altında ben oynayamam.
Arkadaşlar el sallayın, el. Hadi oyna, oyna. Kamera çekiyor.
Oyna.
Atışa bak, atışa.
Kamera kim çekti lan? Gel, gel biraz, gel buradan at amına. Hadi. Sakin bende.
Hadi vur.
Vur. Harika.
Fileye değme, fileye değme. İki elle, iki elle. Hadi, hadi abi.
Ben de. Bırak. Yumuşat. Güzel. Bir daha yumuşat, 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 yumuşat.
Hazır.
Yumuşat, yumuşat.
Hazır.
Yumuşat, yumuşat.